Araştırma hastanesine nasıl gidebilirim abi? Benim Covid testim pozitif çıktı da araştırma hastanesine nasıl gidebilirim? Ee, araştırmaya git diyorlar da.
Araştırma Hastanesi.
Evet.
Bak şurada bak şu kırmızı minibüsler var ya.
Evet.
Onlara bin. Tamam.
Hı hı.
Ee, Onların durağı gidiyor şimdi.
Hı, anladım.
O, o,
Hangi renk arabalar gidiyor oraya?
o, onların hepsi aynı renktir.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Pardon, kolay gelsin. Bir şey soracaktım da. Ben araştırma hastanesine gideceğim de nereden gidebilirim? Ee, Covid testim pozitif çıkmış da oraya git dediler.
Testin pozitif çıktıysa kapat da dalga mı geçiyorsun yani?
Tamam. Pardon, bilmiyordum da ben şaşırdım yani. Pardon abi, bir şey soracaktım. Araştırma hastanesine nereden gidiliyor? Benim test pozitif çıkmış da.
Araştırma kasabaya.
Ha.
Orası uzak olur değil mi? Tabii. Şeyden de gidiliyor. Oradan buradan da uzak ama sen şu arkaya arkadan geliyorlar oradan. Kızılay'ın oradan da gidiyor.
Ne renk arabalar gidiyor?
Hı?
Ne renk arabalar gidiyor?
Çoğu gidiyor canım. Şu kasabaya çok gidiyor şeye. Her taraftan.
Tamam.
Sen orada kime sorsan söylerler zaten. Sen
Arabalara sorarsın ya, otobüsleri.
araba şu şuradan git şeyin oraya, sola gir köprünün oraya.
Tamam.
Herkese sor söylerler. Hepsi oradan geçiyor.
Tamam.
Şu yolun sonunda ama sola gir.
Tamam, teşekkürler.
Duraklar var orada.
Pardon abi, bir şey soracaktım. Araştırma hastanesine gideceğim de ben e, Covid testim galiba pozitif çıkmış da neyle gideceğim? Nereyle gideceğim?
Vallahi ben de yabancısıyım buranın ya.
Vallahi ama.
Hmm. Abi bilmiyor musun?
Biliyor, bir sorayım. Tamam, teşekkürler.
Ben yabancı.
Pardon, iyi akşamlar, bir şey soracağım.
Acelemiz var canım. Otobüse yetişeceğiz.
Şey, araştırma hastanesine nereden gidiliyor?
Ha, bilmiyorum, buradan gidildiğini bilmiyorum.
Pardon abi, hayırlı akşamlar, bir şey soracaktım da. Ben tiyatrocuyum. Ee, sosyal bir proje yapmak istedim burada. Özellikle maskeyle, mesafeyle alakalı bir şey. Fakat birçok insanı denediğimde e, şöyle bir te- test yaptım. Ben koronayım dedim. Hastaneye nereden gidebilirim diye sordum ve insanlar hala maskesi yarı açık bir şekilde bana sağ olsun adres gösterdiler. Ee, yüzü açık olarak bana kızanlar oldu maskesiz halde. Bizimle dalga mı geçiyorsun, maskeni düzgün takar mısın diye falan diyenler oldu. Ee, amacım insanlara bu tehlikenin en azından bir tadına baktırmaktı. Koronalı bir kişiyle mesafe olma falan ama insanların hiç bu kadar duyarsız olduğunu tahmin etmemiştim. Gerçekten biraz duyarlı olmak lazım böyle konularda, özellikle bu zamanlarda. Allah sonumuzu hayır etsin.